Zaten problemler nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bu birbirinden kopmaması gereken, birbiriyle bağlanması gereken bütün bu ikilileri, ikili sistemleri birbirinden koparmaktan kaynaklanıyor. Aklı imandan kopardığınızda imansız bir akıl kalıyor ve aklı putlaştırıyorsunuz.
Devre dışı bırakıp
Doğru. İmanı akıldan kopardığınızda ortaya hurafeler ve aynen öyle katlanılması mümkün olmayan bir yığın zırva çıkıyor.
yığını çıkıyor.
Yani din adına bir şeytani inanç sistemi çıkıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
İnsanı harcayan, aklı harcayan, iradeyi harcayan bir kölelik sistemi çıkıyor. Yani Marks orada doğru söylüyor efendim, bir uyuşturucu sistemi çıkıyor. Evet. Bir esrar tarlası çıkıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet hocam.
Ve yani uyuşmak için illa uyuşturucu kullanmanız gerekmiyor. Dini uyuşturucu bir hap olarak veren anlayışlar var. Yani o anlayışa kapıldığınızda esasında dindarlığınız arttıkça uyuşukluğunuz da artıyor. Yani din bir eroine dönüşüyor, esrara dönüşüyor, uyuşturucuya dönüşüyor ve bunun ekmeğini yiyenler var.
Maalesef.
Maneviyat dünyasının yeraltı mafyası, babaları, onlar da bunun ekmeğini yiyorlar.
Maalesef. Aynen öyle hocam.
Kur'an bütün bunlara engel oluyor. Kur'an bize dinin istismarını önlüyor. Kur'an bize aklın istismarını önlemeyi öğretiyor. Kur'an bize imanın istismarını önlemeyi öğretiyor. Kur'an bize duygu ve düşünce beraberliğini, ruh ve beden beraberliğini, madde ve mana beraberliğini, birlikteliğini, dünya ve ahireti birlikte nasıl götürürüz?
Birlikteliğinde.
Anlatabiliyor muyum? Evet. Bilimi ve ilmi birlikte nasıl götürürüz? Yani bütün bunları öğretiyor. Onun için Kur'an esasında bize formüller veriyor. Kur'an'da her şey yok. Kur'an'da her şey ma ferratna fil kitabi min şey. Biz bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadıktaki kitap Kur'an değil. O kitap. Merkezdeki kitap. Yani ana bellekteki, ana karttaki, Allah'ın katındaki, kainatın yasasının da kendisinden indiği kitap o. Bu anlamda Kur'an'da her şey yok. Ama Kur'an'da yaşayacağımız her durumun formülü var.
Formülleri var, yönlendirmeleri var.
Bir formül bin problem çözer mi?
Çözer.
Tamam.